Bu oda Kemankeş Ocağı'na dahil olanların seyahate çıktıkları yerdir.
Seyahat mi? Ne seyahati?
Buraya gelenler bütün sesleri silip kalp atışlarını dinlerler. Buraya gelenler görünenin bütün rengini silip görünmeyenin rengine ulaşırlar. Bu oda düşlere ve düşüncelere çıkılan yolculuktan önceki son limandır.
Yani bu oda rüya görmek için mi tasarlandı?
Evet. Asırlarca görünenin ötesine yolculuk yapanlar bu odada rüyaya daldı. Sadece onlar rüyalar alemine girmeden önce emanete bürünebildiler.
Emanet mi? Emanet ne?
Rüya senin, emanet senin. Kendin bak. Sandığın kapağını aç. Aç ki emanet ortaya çıksın. Bu kıyafet Tozkoparan'a ait.
Ben bu kıyafeti rüyamda gördüm. Hem de defalarca. Siz ciddi misiniz? Bu kıyafet Tozkoparan'a mı ait?
Emin olmak için emanetle bir olmak gerek. Tozkoparan olmak için onun giydiğini giymen gerek. Ama öncesinde bu kapıdan hakkıyla girmen gerek.
Bu kapıdan hakkıyla geçmek bana kısmet olmamıştı. Ama oğluma nasip oldu.
Bu kapıdan girmek için iki yol vardır. Ya gel, ol da git derler. Ya da git, ol da gel. Şimdi ikiniz de burada olduğunuza göre ikiniz de bu imtihanı vermişsiniz demektir.
Allah'ım, Besmele ile yeni bir yola çıkıyor, yeni bir kapıyı aralıyorum. Gerilen yay, atılan ok, varılan yer hep senindir. Ok gibi dosdoğru olmayı, hedefe varmayı, karanlığı vurmayı istiyorum. Sen beni isteğime ulaştır. Amin.
Bu kapının girişinde edep, çıkışında hiç yazar. Bu eşikten geçince oku sen atmazsın, o atar. Bilir misin?
Bilirim.
Şahit misin?
Şahidim.
Ok ile yaya, önce kibrini vurmaya, öyle menzile varmaya talip misin?
Talibim.
Şahit misin?
Şahidim.
Bu kapıya varacaksan, ismin geride, cismin beride duracak. Bütün unvanların silinecek, bir adın kalacak. Razı mısın?
Razıyım.
Şahit misin?
Şahidim.
Ben de o halde gayret kemerini beline bağladım. Elim ustaların eli, dilim ataların dili sayılsın. Bundan sonra adın Tozkoparan diye anılsın.